Merhaba arkadaşlar, KODTUBE nokta com'a hoş geldiniz. Ben Yavuz Yalçıntaş. Ee, şimdi yapacağımız örnekte e, not hesaplama ile alakalı aldığımız vizelerden ve final, finalden aldığımız notlar sonucunda geçip kalmadığımızı hesaplatan bir program yazacağız. Ee, basit bir program olacak. Fakat ayrıyetten bunun içinde karakter fonksiyonunu görmüş olacağız. Programımızı açalım, hemen sıcağı sıcağına anlatalım. Benzer gene örneklere de sitemizden ulaşabilirsiniz. C plus plus projesini açtık. Açtıktan sonra main fonksiyonunun dışında ne yapıyoruz? Bir tane karakter fonksiyonu oluşturuyoruz biz. Karakter ne olacak bu sefer fonksiyonun ismi? Kendimiz belirleyeceğiz. Geçtim diye bir fonksiyon yazalım. Bu geçtim fonksiyonunda bizim gönderecek olduğumuz değerler integer, yani tam sayı olduğu için burada üç tane tam sayı değişken tanımlıyoruz. Integer x bir, ondan sonra integer x iki, integer x üç şeklinde. Sonra süslü parantezlerimizi açıyoruz, kapatıyoruz. Şimdi biz bu e, main fonksiyonundan gönderecek olduğumuz tam sayı değerleriyle burada işlem yapacağız. Önce e, işte toplam notu hesaplatacağız. Yüzdelik dilimlerine göre sınavların. Ondan sonra karşılaştırmasını yapıp fonksiyon dışında karakter olarak göndereceğiz. Ve main fonksiyonda bu verdiği karaktere göre geç veya kaldığını bize belirletecek. Program şöyle çalışacak. Şimdi öncelikle bizim e, bir float t değişkenimiz olacak. Float t, yani toplam. Ne yapacak bu? sıfır nokta üç çarpı x bir. Yani x bir, yani birinci sınıfta aldığımız değeri ne yapacak? yüzde otuzunu alacak. Artı sıfır nokta iki çarpı dedik x iki artı, yani ara sınavında yüzde yirmisi artı finalin sıfır nokta beş çarpı x üç. Finalinde yüzde ellisi dedik. Ondan sonra bunu yüzde ellisini yaptıktan sonra bu karşılaştırmalar geçeceğiz. Bir tane if kullanmak zorundayız burada. Şimdi bizim e, geçebilmemiz için ya final notumuzun kırk beşten yüksek olması gerekiyor ve ayrıyetten de toplam notumuzun kırk dokuz nokta beşten veya elliden yukarı olması gerekiyor ki biz ne yapalım? O dersten geçebilelim. Öncelikle yazıyoruz ki bizim z pardon e, x üçümüzün ne yapması, ne olmuş olması gerekiyor? Büyük eşittir kaçtan? kırk beşten. kırk beşten büyük olması gerekiyor. Ondan sonra toplam notumuzun da V koyduk. Toplam notumuzda T'yi hesaplatmıştık zaten. Büyük eşittir. Ne olması gerekiyor? kırk dokuz nokta beş veya elli de diyebilirsiniz. Dedikten sonra süslü parantezlerini açıp kapamayı unutmuyoruz. Aksi takdirde hata alacak alırız çünkü. Dedikten sonra Ne yapıyoruz? Bu değişkene yazıyoruz ki return, burada bize bir karakter döndürecek. Return G. Yani bu koşullar sağlanıyorsa ne yapmış oluyoruz? Geçmiş oluyoruz. Burada yazdığımız karakteri tek tırnak içinde yazmaya özen gösterin. Aksi takdirde gene hata alırsınız. Buraya else diyoruz. Eğer bu koşul sağlanıyorsa else return yazamadık. Return K. Yani kaldın. Noktalı virgülümüzü koyduk. Bu sınıf bu kadar tanımlamada yeterli oldu. Baktığınız gibi buraya sınıf dedim, kusura bakmayın. Ee, fonksiyon. Baktığınız gibi burada bir tane karakter fonksiyonu var. Ne yapacağız şimdi? Biz main fonksiyonunda, main fonksiyonundan yani ana fonksiyonumuzdan yazdığımız değerleri geçtiğim fonksiyonuna göndereceğiz. Ve orada o işlemleri yapıp bize ona göre sonucu gönderecek. Sonra o sonuca göre biz geçip kaldığımızı anlamış olacağız. Şimdi biz burada, burada ne yapalım? Notlarımızı elden, klavyeden girelim. Printf desin bize program. Öncelikle bir tabii şey tanımlayalım biz. Integer A, B ve C. Bunlar ne için? Bunlar e, ilk sınav, ara sınav ve final için. Printf dedik. İlk vizenizi giriniz dedik. Ondan sonra scanf yaparak ne yapıyoruz? Klavyeden girdiğimiz değeri tam sayı olarak tanımlatıyoruz. Yüzde D yapıyoruz. Virgül koyuyoruz. Adres A. Aynı işlemler B ve C için de geçerli olduğu için kopyalıyoruz. Kopyaladık. Ondan sonra buraya ara sınavınızı, sonra finalinizi giriniz dedik. Burayı da aynı şekilde B ve C olarak değiştiriyoruz. Ondan sonra bunları klavyeden girdikten sonra bizim bir karakter daha tanımlamamız gerekiyor. Bu ne için? Karakter sonuç diyelim. Bu da e, fonksiyondaki o G veya K'yi karşılaştırmamıza yarayacak. Eşittir dedik. Geçtim fonksiyonuna ne gönderiyoruz? Biz A, B ve C değerlerini gönderiyoruz. Şimdi buranın işleyişi çok önemli. Buraya dikkat edin. Ne yapıyoruz? Biz şimdi A'yı, B'yi ve C'yi klavyeden girdik. Bunu program aklında tuttu. Ondan sonra biz geçtim fonksiyonuna şurada bu A, B, C değerini gönderiyoruz. Sonra fonksiyon hop alıyor buradan A, B, C değerini buraya koyuyor. Yani x bir, x iki ve x üç yapıyor bu A, B, C değerini. Sonra ona göre içeride işlem yapıyor. Ve bunun sonucunda fonksiyondan dışarıya G veya K gönderiyor. G veya K gönderdikten sonra mesela diyelim ki K gönderdi. K gönderdikten sonra buradaki işlemlerden sonucunda burası K oluyor ve sonuç karakteri artık K harfi oluyor. K harfi olduktan sonra diyoruz ki if diyoruz sonuç kesin eşittir G harfi ise printf dedik. Geçtin. Nokta nokta koyalım. Ters slash n'imizi koyalım. Eğer yani else if sonuç kesin eşittir K ise printf dedik. Kaldın. Arkadaşlar, programımız bu kadar. Şimdi bir derleyip çalıştıralım. Bakalım programımız nasıl çalışacak. İlk vizenizi giriniz diyor. İlk vizemizi girdik. Çalışmadık, otuz aldık. Ara sınavdan azmettik, elli aldık. Finalden de artık müthiş bir derece yapıp doksan aldık. Geçtiğin diye program bize dönütünü verdi gördüğünüz gibi. Burada aslında anlaşılmayacak çok bir şey yok ama ama yalnız burada e, şu yerde sıkıntı olabilir. E, geçtiğim fonksiyona A B C değerlerini gönderirken sıkıntı olabilir, anlamadığınız nokta olabilir. O da aslında çok basit. Yani bizim ana fonksiyona girdiğimiz değerleri buradaki fonksiyona gönderiyor. Buradaki fonksiyonda hop işlemlerini yapıp bize sadece G veya K olarak yanıt veriyor. Sonra bu verdiği yanıtı karşılaştırıyoruz. Diyoruz ki eğer G gönderdiysen sen bize geçtin. K gönderdiysen kaldın yazısı göster. Aslında çok basit. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun gibi benzer örnekleri de sitemizde kodtube nokta com'da bulabilirsiniz. Ee, hoşça kalın.